Herkese merhaba. Ben geldim ve tişörtümle geldim arkadaşlar. Tişörtümü kesin. Bir dakika Zayniş. Bir dakika. Yani çok sevdiğim bir aile bana hediye almış bunu. Esra ve Nisan, buradan size çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Sizi hiç unutmayacağım. Şu halime bakın. Şu şıklığa. Şöyle yapıyorum, daha güzel oluyor. Ben çünkü illa bir kısa seviyorum ya. Bak. Halime bakın. Bugün size neyden bahsedeceğim? Bugün videomuz yine uzun ve eğitici olacak. Tanıştırayım Zayniş ve bebeği. Erkek bebeği. Adı, isim koymuyorum ben bunlara. Dedecim diyorum bebeği. Bir bebeği gitti, bir bebeği şu an elimde. Bugün biraz taramadan bahsedeceğiz size. Nasıl tarayacaksınız arkadaşlar? Mutlaka bir tane bakıyorsunuz. Onu en az, bakın kafamda böyle çiziyorum videoyu çekmeden önce. En az haftada üç kez benim taradığım gibi tarayacaksınız. Başlayacaksınız arkadan. Zayniş sen çekilir misin? Gel bakayım. Çekil, gel buraya. Gel yanıma. Şuradan şöyle bir kenara çekil bakalım. Şurada otur benim yanıma. Tamam, aferin. Sen bunu arkadan başlayacaksınız arkadaşlar. Mesela ayaklar çok önemli. Ben gerçekten bunu böyle çok derin taramanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Seviyor modda alın bu pedi. Bu pedi alın. Bu pedi alacaksınız arkadaşlar. Biraz daha yakınlaşayım size. Bu pedi aldınız, lütfen sakin ol. Alıştıracaksınız bunu taranmaya. Ayaklarını, patilerini, arkasını, pati arkalarını tarayacaksınız arkadaşlar. Patilerini dur. Tamamen onu açacaksınız tüylerini. Anlatabiliyor muyum? Yani taramak demek bu üstten yapmak demek değil. Sonra en önemli yerler bu. Şu, şu, şu kısımları mutlaka açacaksınız arkadaşlar. Bunlar çok hava almadığı için, altta kaldığı için şu kısımlar. Buralar topaklandığında deri problemi oluyor. Yani yavrunuzu şöyle tutup alıştıracaksınız ona. Bakın mesela bu da çok alışık değil. Bunu da taramadım aslında. Gerektiği kadar çok taramadım. Özen gösteremedim bu ara. Ama siz bir tane baktığınız için arkadaşlar zaman ayıracaksınız. Tarayacaksınız onu sürekli. Ya da birçok insan var. Herkes de çok uzun tüylü sevmiyor. Kimisi tıraş ettirmeyi seviyor. Ona da saygı duyacaksınız ya da tıraş ettireceksiniz. Ama tarama söz konusuysa burada anlatmam gereken onun her yerini tarayacaksınız. Mesela böyle kaldıracaksınız. Şuralarını tarayacaksınız. Size nasıl kolay gelirse en kolayı yine yerde. Bu kaldırıp onu böyle daha önceki videolarda da gösterdik ama biraz sesli de anlatmak istiyorum. Onunla biraz ilgileneceksiniz arada. Ay ne yapıyorsun, iyi misin diyeceksiniz. O zaten rahatlıyor.
Daha sonra onun taramak istediğiniz her yerini, ama dediğim gibi alt kısımları, iç kısımları, yani arka mesela şurasını tarayacaksınız. Bakın şu iç kısmını tarayacaksınız. Şurasını çok iyi tarayacaksınız, şu kısmı. Şu kısım çok, çok iyi taranması gereken bir kısım. Biraz sakin olur musun şurada? Şu kısım özellikle açacaksınız bu kısmı. Bakın mesela ben size örnek göstereyim. Durur musun lütfen? Lütfen. Lütfen. Böyle bunu alacaksınız. Nasıl rahat ederse şu kısmı tamamen kuyrukla kesişen kısmı tamamen birleştirip açacaksınız. İç kısmı da açacaksınız. Bakın böyle iç kısmı da. Görüyor musunuz? Dur lütfen rahat olur musun? Rahat. Gerekirse biraz sesinizi yükselteceksiniz. Duruyorlar zaten. Bakın nasıl durdu. Bir korktu durdu. Kuyruk kısmını alacaksınız. Kuyruğu tamamen açacaksınız arkadaşlar. Alttan da açacaksınız. Yanlardan da açacaksınız. Bu kısım, bu kısım tamamen şuradan. Bakın böyle arkaya doğru değil. Bunu önden başlayıp, önden başlayıp arkadaşlar. Hafif size bir göstermek için. Bakın şimdi formuna bakın. üç dakika sonra, iki dakika sonra formuna bakın. Önden başlayıp rahat dur dedeciğim. Rahat durur musun? Bana bak! Lütfen. Onu böyle alacaksınız. Bir şekilde sakinleştirerek açacaksınız geriye doğru. Aferin benim dedeme. Aferin. Bakın biraz bağırınca sadece yüksek ses bunlarda çok etkili oluyor. Yüksek sese alıştırın. Birden sesinizi yükseltin bunlara. Zaten otomatikman korkuyorlar. Hayvanlar yüksek sesten korkar. Farklı seslerden korkar. Bu da size bir tüyo olsun. Ama sizi dinlesin tararken, bıraksın yani. Bakın şimdi daha şurayı taramaya başladım. Ayı gibi oluyor. Yani siz bunu önden arkaya doğru böyle taradığınızda tamamen açılmış oluyor. Yani deri dipten itibaren, diplerden itibaren açmanız gerekiyor onu. Taramanız gerekiyor. Böyle yapmak taramak değil. Bunu devam ettirip, bunu ben şimdi bu videoyu çekerken bunu çok sıkmayacağım. Çünkü onu biraz sıkacaksınız da. Bunu arkaya doğru bu şekilde devam ettirmeniz, öne doğru pardon. Böyle bu şekilde aça aça, bakın böyle tuta tuta dur bakalım. Dur bakalım biraz lütfen. Bana bak. Lütfen. Buraya böyle bir şey yapmıyorum. Ben seni şu an çok kötü rahat, çok mükemmel bir şekilde kötü diyorum. Mükemmel bir şekilde rahatlatıyorum şu an. Bak açılıyorsun sen. Rahatlıyorsun. Senin için de dedeciğim. Dur bakalım. Biraz canın acıyor olabilir. Bunu böyle bir kere onu acıtacaksınız. Bu şu an karışmış bakın. Ben taramam gerekiyordu bunu. Bu şu an benim yaptığım yanlış. Bunu böyle açtığınızda, bir kere açtığınızda daha sonra uzatmadan iki gün sonra bakın görüyor musunuz şu farkı? Şuradaki de şu farkı. Bunu böyle bu şekilde açtığınızda Bu şekilde tamamen bütün tüylerini, vücudunun her yerini açtığınızda daha sonra kolay oluyor zaten. Bunu bir kere tarayacaksınız. Evet, biraz sıkılıyorlar ama yapacak bir şey yok. Duruyorlar illa. Bakın bu sıkılıyordu, duruyor. Ben şimdi onu çok fazla sıkmak istemiyorum ama tamamen açtığımı düşünün. O zaman tüy form alıyor. Ve mesela daha önce söyledim. Şimdi tekrar söylemek istiyorum. Buna da alıştırın köpeğinizi. Taradıktan sonra bakın. Taradıktan sonra mutlaka bunu kullanacaksınız ya. Bebekken de bunu alıştırın. Yani bebekken onu taradıktan sonra şekil verin arkadaşlar. Bu fön gibi düşünün. Bunu böyle şekil verebilirsiniz ona. Bunu geriye doğru taradınız. Öne doğru. Çok özür dilerim. Sürekli geriye diyorum. Öne doğru taradınız. Öne doğru taradınız. Daha sonra öne doğru yine böyle elinizle şu şekilde yapın. Benim yaptığım gibi. Ve sonra bakın o daha güzel olacak. Daha güzel açılacak yani, bakın gördünüz mü farkı? Şurada kıvırcık duruyor, burada düz duruyor. Aslında kıvırcık değiller ama karıştığı için kıvırcık gibi duruyor ister istemez. Ama bakın bu açılacak. Bu tüy tamamen açılması gerekiyor. Yani bebeğinizi bir tane bakıyorsunuz, bir tane bakıyorsanız mutlaka vakit, vakit ayırın. Ee, bu şu an karıştı diye zor. Vakit ayırdığınızda hiç karışmadığında hiç zor olmuyor. Ve o zaman sağlıklı uzuyor. O zaman karışmadığı için de kestirmenize gerek kalmıyor. Ama ben ne yapıyorum? Tekrar söylüyorum. Ben çok uzatmayıp kestirenlere de bir şey demiyorum. O da bir sevme şekli. Normalde tabii tabiatta bunlar kesmiyor. Ama tabiatta böyle bir canlı yok. Bu da zaten bir kırma aslında. Konu buradan farklı bir yere geçiyor. Yani tabiatta böyle bir köpek yoktu. Bunların hepsi kırma aslında, biliyorsunuz. Bu böyle taranacak. Bakın her yeri. Arka ayakları da aynı şekilde. Bakın yanları açılacak. Bu biraz böyle çişin üstüne basmış. Ayakları batık. Açılacak. O sizi o an ısıracak. Beni ısırıyor şu an. Oynayacak yani, alışacak buna. Mecbur alışmak zorunda buna. Bunu alıştırın bunu. Ee, zaten bir süre sonra tamamen keyifli bir hal oluyor bu. Bu ilk bebeklik döneminde böyle bir çekilmez oluyor. Ya da işte dediğim gibi karıştırmayacaksınız. Karışmadığında hiç o zaman o formda uzuyor sağlıklı bir şekilde. Ve ne kadar taranırsa bebek o kadar değişiyor. O kadar güzel oluyor. Göz pınarlarından zaten bahsetmiştik. Bakın ben bunu kesmemişim. Şu göz pınarındaki şu akıntıları keseceğim. Alın size tertemiz bir köpek. Yine yüzünü de Yüzünü de arkadaşlar şöyle şu şekilde bakın. Öne doğru. Şuradan alıp şöyle öne doğru bu alt kısmı gene açacaksınız. Yüz yine bakın burada böyle öne doğru tamamen açılacak bu. Dur, dur yavrum. Kızım diyecektim sana. Ağzımdan kız çıktı. Ha, gözüne mi girecektin? <laughs> Pardon. Yani bunu böyle sık bir şekilde taramanız gerekiyor. Bu, bu olmadı yani, bu daha derin olacak. Ben size anlatmak amaçlı sadece yaptım. Başka neyden bahsedeceğiz? Yine bunu böyle bakın burada pudralayabilirsiniz. Yine bir antiperspirant, bir pudra. Pudralayabilirsiniz. O zaman daha temiz oluyor. Komple tarandığında bakın ayı gibi duruyorlar. Başka neyden bahsedecektik bu videoda? Ee, bu videoda başka e, arkadaşlar lütfen videolarımı izleyin. Ee, bana destek olun. Yorum yapın. Ee, tek başıma bir şey yapmaya çalışıyorum burada. Kendi kendime bakın. Ve gerçekten size değerli şeylerden bahsetmek istiyorum. Aslında videoyu biraz daha uzatabiliriz. Ee, çok önemli bir şey, hep bahsetmek istediğim bir şey daha var. Ondan bahsedeyim. Şimdi sağlıklı beslenmeyle alakalı ee, kemik arkadaşlar. Bakın kemik videosunu çektik ama orada tam detaylı anlatamadık. Yavrularınıza lütfen haftada en az dört gün, beş gün kemik verin. Kuzu kemiği, bakın kaburga kemiği, kuzu kemiği, yediğiniz pirzolanın kemiği. Yani e, hayvanın yükünü taşıyan değil de ince kemiklerini ona uygun boyutta kırdırarak kemik lütfen yedirin. Ağız sağlığı için çok önemli. İnanın e, çok önemli bir ayrıntı bu çünkü ke- kemiği yediğinde de dediğim gibi çok faydalı ama siz amaç yemek değil, aslında en büyük amaç ruh sağlıkları. İnanın orada günde bir saat onu kemiriyor. Birçoğu alıştığında kemiriyor. İnanın biraz etli verdiğinizde hem onu yiyor hem kemiriyor. Tamamen yutuyor. Şu, şu da, şu faydası da var. Ağız sağlığında şu ayrıntı çok önemli bakın. Kemiği kemirirken ben de e, araştırarak öğrendim. Kemiği kemirirken hem dişleri temizleniyor ama e, bu sadece o kırmayla o tartarı temizlemiyor. Ağızda salgılanan bir salgı da ağız sağlığını e, farklılaştırıyor. Aslında şöyle, tamamen amatör düşünün. Ben de tamamen öyle yapıyorum. Yani gözlemleyin, sokaktaki kemikler hep, sokaktaki köpekler hep bir şeyler kemirir. Ve ben sokak köpeklerinin ağzına baktığımda kuru mamayla beslenen köpeklere nazaran daha sağlıklı sokak köpeklerinin. Çünkü kuru mama, bakın burada bilgiden bilgiye geçiyoruz. Çünkü kuru mama dişte bir yığılma yapıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Onun formunu inceleyin.
Yani böyle bir değişik bir formu var, sert de. O bir dişte yığılma yapıyor, tartar oluşuyor. Tartar oluştuğunda, bakın çok önemli bir konu bu. Tartar oluştuğunda bu sefer e, köpeğinizin dişi bozuluyor. Köpeğinizin dişi bozulduğunda beslenme otomatikman etkileniyor. Ben insanlarda da işte kendim de çok dikkat ederim diş sağlığıma. Çok dikkat etmesem de e, sağlıklıdır birçok insana nazaran. Reklamlar. E, <laughs> yani bunlar da çok önemli. Çok önemli. Ağız sağlığı çok önemli. Ben benim de dikkat etmediğim dönemler oldu ama ben hep kemik verdim. Bu kemik yine dediğim gibi yetişkinlerde gözlemlenerek verilecek bir şey. Yani yetişkin bir köpeğe hiç kemik vermediniz, bir tane vereceksiniz. Onu gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Yutmayacağı kadar büyük, en az kafasından büyük olacak boyut olarak. Mesela bunun kafasına kadar bu kadar. Bundan daha büyük olacak kemik. Ağzına sokamayacak kadar büyük olduğunda zaten yutma girişiminde bulunmuyorlar. Ama dediğim gibi kemik hem oyun, hem oyun hem çok keyifli bir şey onlar için. Çok mutlu oldukları bir şey. Eğer alıştırılırsa dediğim gibi. Ama ne dedik? Yetişkinlerde birden veriliyorsa gözlemleyeceksiniz onu, vereceksiniz. Onu o an siz bilgisayarla oynarken onu onu vereceksiniz. Sesini duyacaksınız. Yanınızda olacak. O şekilde alıştıracaksınız. Evet, şöyle çok büyük tartışma konuları var. Kemik veriyorsun işte midesi öyle oluyor, kötü oluyor. Ama arkadaşlar ben doğayı unutmak istemiyorum. Doğada bunlar köpekler hep kemirmesi gerekiyor anatomi olarak, sağlık, ruh sağlığı olarak, beden sağlığı olarak. Onun için kemik verin. Kemikle beslenen yavruların ağzını kontrol edin. Dediğim şekilde uygulayın, kontrol edin. Değişmiyorsa tekrar oturup konuşalım ama dediğim gibi kemik verildiğinde hem o kırma eyleminde tartarlar temizleniyor, hem ağzın salgıladığı o salgı, çok değişik bir şekilde bunu öğrendim. Çok mantığıma da yattı, doğru geldi bana. O salgı da ağız temizliğini sağlıyor, diş sağlığını destekleyen bir salgı. Demek ki şu da açılıyor aslında, şu da bir konu. Demek ki e, hayvanların yalama duygusuyla iyileştirme olayı var. Mesela böyle bir şey var, kendini yalıyor onlar, yarasını yalıyor. Ya da ben yaram olduğunda çok gözlemlemişimdir. Hayvanlar yalıyor yarayı. Hayvanların salgısında iyileştiren bir şey olduğunu aslında bu diş kemik kırırken salgılanan şeyden yola çıkarak çok farklı bir noktaya da gelebilir aslında. Ben onların her zaman iyileştirdiğini düşündüğüm için ağız, ağzındaki salgılar da yaraları vesaire durumları iyileştiriyor. E buna bir parantez açmak istedim aslında çünkü kemik çok önemli bir ayrıntı.
Ee, lütfen buna dikkat edin. Yapın, verin, gözlemleyerek yavaş yavaş alıştırın onlara kemik yemeyi. Ee, bir şey olmayacak, endişelenmeyin. Ya da bir problem olduğunda çözümsüz bir problem de olmuyor Allah'ın izniyle. Ee, verin. Yani mantıklı geliyorsa, dikkatliyseniz, direkt verin de demek istemiyorum. Hassas bir konu çünkü. Ee, bu konuyla alakalı e, başka videolar da izleyin. Ee, izleyin, video izleyin. Birçok yapan arkadaş var. İnanın ben size bahsettiğim şeyden de YouTube'da bir arkadaşımın videosunu izleyerek e, çok mantıklı geldi bana. Bu şekilde o zaman şimdilik bu kadar diyelim. Ee, onu da serbest bırakalım. Ne yapıyorsun? E, lütfen videoma yorum atın. Lütfen bana destek olun.